Hayır. Sipariş almıyorum lütfen. Öyle artist artist oturmayı biliyor. Allah! Gel bakayım. Ne yapacaksın oğlum? O ne? Savaşa mı gidiyorsun? Yeni mi tıraş oldun? İnsan bir duş alır ya. Gel bakayım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın?
Yusuf.
Nereden geldin?
Almanya.
Nerelisin?
Sinop.
Neden?
İşte.
Ne yapacaksın?
Bir şey kısıracağım.
Bir şey soracağım.
Bu nasıl kullanılıyor diye.
He?
Bu nasıl kullanılıyor diye.
Üstüne basılıp.
Bu nasıl kullanılıyor diye.
Tamam işte üstüne basılıp da kullanıyor.
Hayır.
Ha onu göstereceğim pardon. Hata benim. Buyur Yusuf Yusuf. Wow! Gel gel gel. Bu kadar mı kullanıyorsun? Beni izleyin. Ben. Böyle kullanır ya. Yusuf'u da alkışlıyoruz, gönderiyoruz.